Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Burak Özçivit ve oğlu Karan Bebek'ten yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Muhteşem ikiliden gelen görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İşte Burak Özçivit ve oğlu Karan'ın yepyeni muhteşem kareleri. Sizler için hazırladığım bu videomu umarım diğerleri gibi de çok beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.